Merhaba, bu videoda sizlere SoMachine Basic'te 4 işlem nasıl yapılır bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Burada PLC yerine normal kendi üzerinden simülasyonla devreye çalıştıracağım. Şimdi ilk önce toplama işlemimizle başlayalım. Şurada gördüğünüz gibi karşılaştırma bloğunu alıp sona bıraktığımda işlemi gerçekleştiriyor. Adres olarak M0 ile başlayalım ve buna bir sembol ismi verelim. Topla butonu olsun. Evet, ilişkilendirelim. Şuradan açıklamaları değil, şunları, evet, sadece sembol isimlerinin görünmesini istiyorum. Şimdi bu rankta toplama işlemini gerçekleştireceğiz dedik. Gelelim ve işlem kısmına. Burada mantık şu şekilde işliyor. Toplama sonucunu yazacağınız yer, daha sonra da işlem. Yani yüzde mword 100 diyelim. 2 nokta üst üste eşittir diyelim. Buraya örneğin 15 artı 5 sayısını topla ve mword 100'e yaz. M de 100 de olabilirdi. Bu sizin yapacağınız işlemlere göre değişir. Yine burada iki farklı değişkeni de toplayıp sonucu buraya yazabilirdik. Ben daha açıklayıcı olabilmesi adına bu şekilde yapıyorum işlemimi. Şimdi buraya kadar olan kısmı bir simüle edip göstereyim size. Zaten bundan sonraki kısımlarda yine buna benzer. Oldukça basit ve sade. Simülatörü başlattım. Şu an PLC'mi run'a alıyorum. Şu an gördüğünüz gibi işlemin sonucu 0. Buradan bir pas göndererek şu an işlemi gördüğünüz gibi 20 olarak hesapladı. Şimdi simülasyonumuzu kapatalım. Şimdi hemen yeni bir rank ekleyelim. Çıkarma diyelim. Yine bir rank ekleyelim. Çarpma diyelim. Burada da bölme işlemini gerçekleştirelim. Karşılaştırma bloklarımı ekliyorum rangın sonuna. Daha sonra adreslerimizi verelim.
Çıkar diyelim, ilişkilendirelim. Hatta şuradan sembol listemizden direkt çarp diyelim. Daha sonra da böl diyelim ve bunları uygula diyerek kaydedelim. Ardından yüzde mword 110 değerine iki nokta üst üste ve eşittir boşluk koymadan 110 değerine şu işlemi yap. Mword 100'den yüzde mword 100 değerinden eksi 10 çıkar diyelim. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra bir sonraki işlemde de çarpma işlemi yaptıralım. Burada da yüzde mword 120 değerine yüzde mword 110 değeri ile 2'yi çarp ve 120 yaz diyelim. Son olarak bölme kısmına da şunu yaptıralım. Bir önceki işlemdeki mword 120 değerini 2'ye bölelim. Bunu da yine yüzde mword 130 değerine yazmasını isteyelim. Yüzde mword 120 değeri bölü 2 diyelim. Şuradaki adresimizi de verelim. Şuradan direkt böl dediğimizde sembol adresimiz de gelir. Buraya da çarp diyelim. Gördüğünüz gibi şu an rankların hepsi yeşil. Şunu aşağı indirelim. Simülasyonu başlatalım. Şu an gördüğünüz gibi run yanıp sönüyor. Buradan PLC'mizi run alıyoruz. Daha sonra işlemleri yapalım. Şu an gördüğünüz gibi bütün sonuç kısımları 0. İlk olarak toplama işlemini yaptırıyorum. Buradan üzerinden 1 0 yaparak şu an buraya 20 değerini yazdırdım. Daha sonra 20 değerini gördüğünüz gibi mword 100'ün içerisine yazdı. Çıkarma işlemini gerçekleştir dediğimde 20 eksi 10 olarak sonucu buraya 10 olarak yazacak. Şimdi çıkarma kısmındayım. Çıkarma işlemini yap dedim. Gördüğünüz gibi şu an işlemi gerçekleştirdi ve sonuç 10 olarak buraya yazıldı. Çarpma işleminde de 10 çarpı 2 olarak işlemi yapıp mword 120'ye yazmasını istiyorum. 1 0 yapıyorum. Burada pulse de yapabilirdik. Çok önemli değil. Şu an gördüğünüz gibi sonucu 20 olarak yazdı. Bölme kısmında şu an sonucum 0. Değerim geldi 20 bölü 2 olarak. Burada da bölme işlemini gerçekleştirmiş olacak ve sonuç kısmı gördüğünüz gibi 10. Bu 4 işlem kısmının basitçe gösterimiydi. Şimdi size bir de Karşılaştırma komutları hakkında biraz bilgi vereyim. Yeni bir rank ekleyelim ve burada move komutunu gösterelim. Yine bunu da herhangi bir iç adreste yapalım. Sembol olarak da taşı diyelim. Yapmak istediğim işlem şu. Bir değeri başka bir değere taşımak. Örneğin bu bir toplanmış işlemin veyahut da aynı anda toplaması yapılıp daha sonra taşınması gereken bir işlem de olabilir. Örneğin buradaki mword 100 değerimiz için normalde şuradaki toplama işleminin sonucunu atamıştık. Ama ben onun yerine buradan mword 100 değerine istediğim herhangi bir değeri gönderebilirim. Bunun için de şunu yapmam gerekiyor. Yüzde mword 100 değeri 2 nokta üst üste eşittir 7 diyelim. Ben şu an bu işlemi gerçekleştirdiğimde mword 100 değerine 7 atamasını gerçekleştirmiş olacağım. Hemen simülasyonumuzu başlatalım. Şu an gördüğünüz gibi mword değerinde toplama işlemi gerçekleşmediği için değerim 0. Ama ben buradan gördüğünüz gibi şu an mword 100 değerine 7'yi gönder dedim ve mword 100 değerim şu an 7 oldu. Bu işlemin devamında şunu da yapabilirdim. Örneğin mword 100 değerine sadece 7 değil de iki farklı değişkenin, örneğin mword 130 ile mword 120'nin toplamasının sonucunu da at diyebilirdim. Yani aslında bir nevi şurada yaptığımız işlemin birebir benzeri de olabilirdi. Taşıma işlemini de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Burada farklı bir değişken de olabilirdi. Tek başına bir değişken de olabilirdi. Taşıma işlemini de burada bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Yani direkt bir move komutu yazmıyoruz da eşitlikle bunu sağlıyoruz. Tabi bu anlattıklarım tamamen böyle basit, olabildiğince en basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir de büyük küçük olaylarını göstermek istiyorum size. Araya bir rank ekleyelim. Burada da yine bir kapalı kontak kullanalım. Ne gördüğünüz gibi karşılaştırma komutlarını bu sefer hattın sonuna değil de kontağın hemen başına ekledim. Şimdi bunların çıkışlarına da ben çıkış atayalım. Büyük küçük farklarını görelim.
Şöyle diyelim. Yüzde mword 100 değeri büyüktür 10 diyelim. Yine burada da yüzde mword 100 küçüktür 10 değeri diyelim. Şunları da adreslerine verelim. M10 diyelim. M11. Simülasyonumuzu başlatalım. Şu an gördüğünüz gibi mword 100 değerim 0. Buradaki durumda eğer sıfırdan büyükse izin ver demiştik. Gördüğünüz gibi şu an sıfırdan büyük olmadığı için buraya izin veremiyor. Buradaki değerimiz de ondan küçükse dedik ki şu an 0. Gördüğünüz gibi şu an M11 aktif. Şuradan 7 değerine gönderelim. Şu an gördüğünüz gibi yine aynı şekilde ondan küçük olduğu için burası aktif. Burası da yine gördüğünüz gibi pasif. Şimdi şuradaki değerimizi değiştirelim. Hemen gördüğünüz gibi 11 büyükse 10'dan M10 aktif oldu. Diğer tarafta gördüğünüz gibi şu an pasif oldu. Burada bloğun üzerine gelip şurada çevrim içi veri girişi kısmına gelip değerin üzerine tıkladığınızda buradan vermiş olduğunuz değeri buraya gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çevrim içi olarak şu an yer değiştirmiş olduk. 11 yaptığımızda gördüğünüz gibi şu an yine eşitliği bozmuş olduk. Diğer tarafta M10 aktif olmuş oldu. Kısaca matematik işlemleri ve diğer geri kalan işlemler bu şekilde. Umarım faydası olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.